Dünyanın en büyük yolcu gemisi Legend of the Seas, Finlandiya'nın Meyer Turku Limanı'nda ilk kez denizle buluştu. iki yüz elli bin ton ağırlığında ve üç yüz yetmiş metre uzunluğundaki dev gemi, yedi bin altı yüz yolcu kapasitesiyle adeta yüzen bir şehir olma özelliğini taşıyor. Titanic'ten yüz metre daha uzun ve beş kat daha ağır olan bu mühendislik harikası, misafirlerine hem konforu hem de ileri teknolojiyi bir arada sunmayı hedefliyor. Gemide yirmi bir bar, yirmi üç restoran ve rekor kıran bir su parkı bulunuyor. Adrenalin tutkunlarına özel Crown's Edge ise gökyüzü yürüyüşüyle halat parkurunu birleştiren dünyada eşi benzeri olmayan bir deneyim sunuyor. sekiz farklı mahalle konseptiyle tasarlanan dev gemi, yolcularına farklı yaşam alanlarıyla bambaşka bir seyahat deneyimi yaşatıyor. Legend of the Seas, Royal Caribbean Group'un iki bin otuz beş yılına kadar net sıfır emisyonlu gemi hedefinin bir parçası. Gemi, çevre dostu L N G ile çalışıyor. Ayrıca enerji tasarrufu sistemleri, akıllı iklimlendirme teknolojileri ve sürdürülebilir tasarımıyla denizcilik sektöründe geleceğin habercisi olarak görülüyor. iki bin yirmi altı yılında Akdeniz'de ilk seferine çıkacak olan dev gemi ardından Karayipler'e yol alacak. Royal Caribbean filosuna Icon of the Seas ve Star of the Seas'in kardeşi olarak katılan Legend of the Seas, turizm ve denizcilikte yeni bir sayfa açarak misafirlerine teknoloji, eğlence ve lüksü bir arada sunacak.